Bütün her şey bir rüyayla başladı aslında. Bu şehri kazandığımı rüyamda görmüştüm. Ailem çok mutluydu. Artık bir yurdum vardı, kalabilecek bir yerim vardı.
Hiçbir zaman lüks bir hayat hayal etmedim. Fakat bu kadar zor durumda kalacağımı da beklemiyordum.
Etrafımdaki kreşlerin maliyetleri çok yüksekti. Burayı keşfetmeden önce iş hayatını dahi bırakmayı düşünmüştüm.
Bu zorlukların içinde bize verilen bu destekler olmasaydı herhalde havlu atardık.
Buradaki aslında en önemli şey biz gençlerin hayallerine sahip çıkan birileri var ve bu çok güzel bir şey.
Burada kimsin, necisin hiçbir önemi yok. Her isteyene bir tabak var. Geleceğe dair bir umudumuz var.
Eğitim seviyesinin kalitesi, içeriği, ferahlığı beni çok mutlu etti. Benim çocuğum anne şefkati gördü öğretmenlerinden.
Her şey o kadar pahalı ki ilaç gübre destekleri, tohum destekleri, ölmek üzere olan bir insana yapılan kalp masajı gibi büyük moral veriyor bize.
Bu yurtlar binlerce gencin derdine çare oluyor her yıl. O kadar büyük bir özgürlük ki bu. İnanın ki tarif etmek imkansız.
Bizi düşünen, bizim için çalışan birilerinin olduğunu bilmek insana güven veriyor. Demek ki çaresiz değilmişiz.
Çocuk sevildiği yerde mutludur. Burası binlerce annenin derdine çare oldu.
Birilerinin ya arkadaş siz bu işi yapın, biz sizin arkanızdayız, maddi manevi arkanızdayız demesi, yani var bir çaresi demesi o kadar kıymetli ki.
Geleceğe umutla bakamayan gençlerin, hayat pahalılığından bunalmış annelerin, geçim derdi çeken emeklinin, durmayan zamlarla ezilen çiftçinin, Türkiye'nin her derdinin var bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi.